Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail.
Ben de Elif. Buradaki bebekleri göster.
Hemen.
Bu bebekler de bizim ikiz toşlarımız. Elise İdil, alttaki de Elmira İnci.
Evet. Bugün gezmeye çıktık öylesine.
Evet, bugün bayramın ikinci günü.
Annemgile geldik. Evet. Yanımızda da benim yeğenim var. Mert. Mert el salla.
Soğukmuş.
Soğukmuş evet. Birinci gün aslında güzeldi de bugün ikinci gün yağmur havası var, biraz esiyor. Çocuklara durmadı, biz de biraz böyle dışarı çıkalım gezelim dedik. Bakalım. Öylesine bir video çekelim dedik.
Bakalım neler bekliyor diyoruz.
Hadi bakalım.
Saçlarım da çok kötü duruyor ya. Keşke yapsaydım.
Yo, saçlarım gayet güzel bence.
Sevmedim.
Eşim ben tişört giydim.
Bugün kot kombin yaptık hep birlikte. Kızlar da kot elbise giydi.
Evet.
Biz de kot, ben de kot giydim.
Bunları da gösterelim şöyle.
İse de kot giydi.
Yavaş. Ops. Ben de kot giydim şöyle. Göstereyim.
Dedem bana 200 lira verdi şimdi cebimde.
Gel bakalım Mert. Seni de gösterelim.
Hayır.
Seni de gösterelim gel.
Ben veriyorum paramı.
Mert seni de gösterelim gel. Ne haber?
İyiyim.
Kanalıma abone olun de.
Kanalıma abone olun. Mert Kaya. M büyük, K de büyük, diğerleri küçük.
Evet hadi bakalım.
Ver çiçeği.
Arkadaşlar yeni kanalıma abone olabilirsiniz.
Kız ne ara yedin sen?
Ne oldu kız?
Aa, hepsini yemiş. İsmail yardım etsen de çıksak.
Hemen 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 hemen. Hoppala. Hadi bakalım çıktık.
Baba,
O yedi mutlu. Hemen yer.
her verdiği şeyi yerim.
Burası da Dikmen. Evet Elif'ciğim söyleyeceklerin var mı senin?
Yo, herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. İyi bayramlar diliyorum herkese. İnşallah bayramınız dilediğiniz gibi güzel ve keyifli geçer.
Evet. Şeker tadında bayram geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Görev başarılı tekrardan. Bebekleri uyuttuk. Eve doğru gidiyoruz. Mert, şımarık Mert de burada. Yaramazlık yapıyor.
İsmail, işte konuşuyor. İki tane çocuğum var. Kimsenin çocuğunu öyle şeyler söyleme.
Meto, Meto, Meto. Meto işte.
Mert hava soğuk. Başka zaman gideriz.
Evet Mert, bugün bayağı soğuk ablacığım.
Ya Mert.
Mert buraya gel. Bak bir daha beraber dışarı çıkamayız ablacığım. Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi çocukları kayınvalideme bıraktık. Biz de Kızılay'a inip İsmail'e bir numaralı gözlük yaptırmıştık. Onu alacağız. Gözleri bozukmuş.
Uzağa göremiyorum.
<laughs> Uzağa göremiyor. Gözlük yaptırmıştık.
Maalesef.
O gelmiş. Bayramın ikinci gününde de Kızılay'a gitmezsin be İso. Ama işte gidiyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Bakalım.
Gezmeye.
Kızlar eve yatırdık. Geri uyandılar. Şu an uyanıklar yani. Biz de uyanık bir şekilde bırakmak zorunda kaldık. Götürecektik aslında yanımızda ama yağmur yağıyor. O yüzden götürmüyoruz.
Evet.
Ben de böyle kol bacak açık <laughs> yağmurda geziyorum işte.
Seliyor. Yağmura tutuluyor.
Evet.
Oysa ki dün hava çok güzeldi. Keşke yarın güzel olsa.
Aynen. Keşke.
Evet arkadaşlar. Otobüsten indik şimdi. Gözlüğü almaya gidiyoruz. Yağmur başladı biraz. Şu an üst geçitteyiz. Elif de burada. Sese bak.
Nasıl çıktık olur? İzmir Caddesi'ne gidiyoruz şimdi Kızılay'da. Oradaki gözlükçüden alacağız gözlüğü.
Aynen.
Bakalım. Nasıl gözlüğü?
Evet arkadaşlar. Gözlüğümü aldım bu şekilde.
Bence çok yakıştı.
Evet. Elif'e de bir şeyler bakıyoruz şöyle.
Şöyle bir şey alacağım. Gittikçe büyümüyor. Bu rengini beğendim ben aslında. Ama şu rengi de var. Bir de onu giyeyim. Tekrar bakalım.
Herkese selam arkadaşlar. İki Sosyal kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalı ben Göksu Düldül açıyorum. İkisi çünkü karar veremedi. Kim açacak kim açacak diye verin dedim lan ben açacağım. <laughs> Ben de kanalımın...
Videodaydık zaten. Videonun devamını çekiyorduk. <laughs> Aynen.
Ha.
Vlogun devamındayız.
Kurtlar Vadisi'ne gidiyoruz.
Allah bunu baştan söyleseydik iyi olurdu.
Gökçe abla Kurtlar Vadisi'ne gidiyoruz.
Biz şimdi teyzoşlardan çıktık. Vadi diye bir yer var. Oraya gidiyoruz.
Yo Kurtlar
Dikmen Vadisi'ne
Benim kanalımı da şuraya bir yere koysun İkiz Soşların sahipleri, kanalın
Vadisi.
koyalım.
sahipleri. İkiz Soşlar da arkada bu arada.
Bana da bana da bana da.
Mertişko da burada.
Mert Kaya 017.
Mert Kaya 017.
Benim kombinime bakın. <laughs> Kombine gel. <laughs> Serkler Çiğdem çitleye çitleye gidiyoruz.
Ben de tükürüyorum şeyden.
Vadide bir şey söyleyeceğim ya. O kaydıraklar mı vardı?
Yok o Gölbaşı. Ben aslında yarın oraya gidelim diyorum da kanka.
Abi niye gitmiyoruz oraya?
Uzak biraz. Bilmiyorum, hava güzel olursa bence gidelim.
Vadide ne var?
Ağaç.
Yo ağaç yok, park da var.
Oturma yerleri var, kamela gibi.
Aynen.
Şöyle çardaklar var.
Aa.
Çiçek miçek var, açıyor böyle.
Ankara yine bildiğiniz gibi.
Ben oraya 1200 kere gittim şimdiden.
Ankara'da oturanların Allah yardımcıları diliyorum. Gerçekten böyle bir hava yok ya. Mersin'de var şu an. Ben askılı oturup denize girebilirdim.
Yavrucuğum biz gelecektik, sen yoksun Mersin'de, ne yapıyorsun?
Evet, bu arada ikiz soşlar evet geleceklerdi.
Evet.
Elif'le istiyorlar bize.
Ben de.
Ama biz buradan şimdi dün biz İzmir'deydik. Kendi kanalıma da vlogluyorum. Oradan da izlersin zaten. Sonra Ankara'ya geldik. Buradan Antalya'ya geçeceğiz. Orada bir işimiz var. Sonra Antalya'da da Med'in asker arkadaşı var. Fehim'le Ayşegül. Onlar davet etti. Onlarda kalacağız. O yüzden gelemiyorlar.
Evet.
Ama olsun, bir şey söyleyeyim mi? Yazın gelmeniz daha iyi olur.
İnşallah en yakın zamanda.
Neden biliyor musun?
Çok sıcak, ben gelmem.
Havuz da açılır.
Ama çok sıcak, ben gelmem. Ben asla gelemem. Ben bir kere Temmuz'da geldim Mersin'e, bir daha gelmem.
Kızım sen şu an o zaman gelsen yine dayanardın.
Yok, bu havalarda dayanabiliyorum. 30'un üstüne ben dayanamıyorum.
Pardon, affedersiniz, küfür ettim. Kanalda küfür var mıydı bilmiyorum.
<laughs> Bipleriz.
<laughs> Kanalın sahibine veriyorum. Ben de çünkü vloguma başlayacağım. Yani bayram vloguma devam edeceğim.
Tamam.
Devrediyorum.
Teşekkürler. Göksu Hanım'a teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi işte Dikmen Vadisi'ne gidiyoruz. Nerede? Benim kocam. Kocam yok. <laughs> Kocam arkada kalmış. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar biz vadiye gittik, geri dönüyoruz şimdi. Vadideyken video çekemedik çünkü çok soğuk, fazla duramadık. Şöyle yoldayız. İki soçlar da uyuyorlar. Göksu ve Aşiret burada. Şurası da vadi oluyor.
Nereden gidiyoruz?
Öyle şimdi eve geçiyoruz geri. Bayağı soğuk çünkü üşüdük.
Bu burada.
Evet hadi bakalım.
At.
Emir adım.
Uykular gelmiş ama. Hadi at kızım.
Mert sen de yanına otur.
At kızım. Hadi at.
Mert ne var?
At kızım. Attık. Aferin kızım.
Mert sen şu karşıya geç, şuraya şuraya.
Hadi gel. Elisa.
Şuraya geç şuraya.
Elmira.
Elisa.
Elisa mı?
O Elisa.
Gel. Elisa. Hadi attık. Elmiş. Hadi tut. Hadi kızım. At. Sen de bana. At kızım bana. Hadi attık.
Ayşe burada seni engellemiş. Arkada beni göstermiş ya.
Ha.
Gelirken.
Ha.
Sabahleyin seni engellediydim diye.
Duyuyor musun abla, AT diyor. Ayşe diyor, Ayşe diyor bak.
Ayşe.
Bak AT dedi.
Ayşe.
Hadi.
Gel gel. Ayşe attık. Halası.
Alırız.
Hadi at kızım.
Hadi at abi at abi at.
Attık. Allah. Oturuşa baksana sen onun ya.
Evet bak öyle oturuyorlar. Görüyor musun? Tehlikeli.
Attık.
Gidiyor diyorum.
Gel. Gel.
Gel kızım gel. Elisa, Elmira gel kızım.
Getir. Arabayı ver bana getir.
Mert.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bebekler uyumadı.
Kediyi de göster.
Kediyi de gösterelim şöyle. Bu da yan taraftaki kuyumcunun kedisi. Ne haber?
Gel kadın, dokunma sakın.
Kuyumcu niye dışarıda bırakmışlar herhalde kediyi. Kedinin tatlılığı şaka mı? Kedi de bizimle geliyor bu arada. <laughs>
Ya uyumazlar, yemin ederim uyumazlar.
Ne? Hadi be.
Vallahi uyumazlar.
Geliyor ama yavrum. <laughs> Çok tatlı da ya. Arkadaşlar kedi geliyor mu? Gelmiyor. İyi tamam, hadi gelmesin bakalım.
Yatıyorsun, yatıyorsun, beni sinirlendirme. O kolun niye çıktı senin? Ha?
Evet, bebekler yine burada. Elif, düşüncelerini alabilir miyim?
Uyumuyorlar arkadaşlar. Ben de kollarını bağladım hani soğuk uyanmasınlar diye. Şimdi üstlerini falan giyip örttüm. Uyutacağız inşallah. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü çocuklarımı uyutmaya.
Hadi bakalım, evet. Kedi.
208'in oraya gelmişiz. Nereye geldik ya?
Evet, 3 bina kızım zaten şu. 1, 2, 3 bina.
Gerçekten mi?
Evet.
Kızıma. Ben daha fazla var arası. Allah yeter artık İsmail. Hu hu Allah.
Hı.
Kapat artık videoyu İsmail. Kedi orada, kedi. Kaç.
Kız dur.
Yavrularıma uyku verirsen yavrum büyür inşallah. Bebeğime. Evet arkadaşlar, dün akşam kızları uyuttuk. Eve çıkardık, ondan sonra biz de uyumuşuz. Bayağı geç olmuştu çünkü saat. Bugün de kahvaltımızı yaptık. Ulus'a geldik hep birlikte ailecek. Burada dolaşacağız. Hacı Bayram'a falan gideceğiz. Ondan sonra da nereye gideriz bilmiyorum. Göksular da gelecek şimdi biz. Kayınvalidem, kayınbabam, Tuğba abla, küçük görümcem falan var. Onlarlayız. Dolaşıyoruz. Göksular da gelince hep birlikte bir şeyler yapacağız burada.
Şöyle bizimkiler de buradalar. Evet arkadaşlar, şimdi biz Hacı Bayram'a geldik. Şöyle İso ve ben, kızlar da burada uyuyorlar. Şöyle Hacı Bayram'dayız. Kalabalık gezdiğimiz için şu an herkes ayrı bir yere dağıldı. Herkes bu mekanda bir yerde ama ayrı ayrı takılıyorlar. Birazdan tekrar birleşeceğiz inşallah. <laughs> Şöyle İsoş da burada.
Selam.
Kızlarım uyuyorlar. Prensesler. Öyle işte. Şurası arkası. Hacı Bayram. Çarşı.
Evet arkadaşlar. Ulus Hacı Bayram Veli Camii'ye geldik. Türbesi daha doğrusu. Burası da eskiden. Baba burası eskiden kiliseymiş değil mi?
Tarihi kilise.
Evet, tarihi kilise.
Kilisenin ayakta kalan yerlerine hiç dokunulmamış.
Elif Esala.
Merhaba.
<laughs> Mert'e bak. Mert'e bak, yine yaramazlık yapıyor. Evet. Çekiyormuş, iyi, tamam. <laughs>
Hı? 3 günlük.
Evet. Annem burada. Elif de burada. Küçük kızları da çekelim. Küçük kızlar. Pişt. Allah! <laughs> Kim yaptı kız onu öyle? Allah, ikisi de uyanmış.
Gel gel Ebru.
İyi de esiyor ha.
Sigara içilmez orada. Ama sigara içilmez. Sigara içilmez ya.
Videonun anasını bilirim.
Evet arkadaşlar, bayram vlogumuzun da sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Şimdi Dikmen'den eve döneceğiz. Keçiören'e geçeceğiz. Videomuzu izleyip beğenip yorum atıp kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İkiz Toşlar da burada. Görüşürüz arkadaşlar. İsmail'cim bay bay yapacak mısın? Bir şey söylemek ister misin?
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.